Know what? Code. I'll just pack my thing and go. Code, fine. Code, fine back.
Ee, burada olan şey e, hani şu ilkokul arkadaşın var ya böyle kavga ettiğin. Ona şey deniyor. E, arkadaşın böyle kız arkadaşın gibi davranıyor. Ya bir birbirlerine ya o kadar böyle sürekli takılıyorlar ki tüke, sürekli şey oluyor ki ve dışarıdan bakıldığında e, sanki bir şey çiftmişler gibi gözüküyor. Buna da bro romance deniyor. Bromance. Bromance. Romance. Bro kardeş. Bromance. Bu bir e, çok klasik, çok e, kullandığımız bir şey ve çok eğlencelidir. Böyle dışı, çünkü genelde böyle yaptığın, konuştuğun şeylerde kendine dışarıdan bakarsan e, konuştuğun şeyleri başkaları o sahnede nasıl anlayacağı tamamıyla farklı şeyler. Yani bunlar için çok doğal bir şey ama biz dışarıdan baktığımız için şey sanki çiftlermiş gibi geliyor. Şey kız arkadaşıyla ayrılıyormuş gibi yani. O zaman ben de eşyalarımı toplar çıkarım falan yapıyor. Ee, bromance. Ya bir sürü örneği var. Bakın hepsi çok komik. Yani ben, ben çok seviyorum. Çok sevdiğim e, komedi de işte zevk meselesi. Ben seviyorum.